Halkın ve tören kortejinin çıkmışlar.
Vatansever Kayseriler. Değerli mesai arkadaşlarım.
Hep birlikte.
Bir Cumhuriyetin bizdeki şeref bu rüzgarla
İyi ki Atatürk ışıklarla donattı Türkiye'yi hayatta. Yüreğimizde özgürlük, insan zaferleri. Şeref, zafer yolu.
Oğlum geriden alsana.
Vatanı aşkıyla yanıyor. Dalgalanmış bayrak olmuş. Dile gelmiş dağlar taşlar.
Tarihin en eski zamanlarına kadar, binlerce yıl ötesine kadar uzanan köklü bir tarih, köklü bir gelenek, zaferlerle dolu, kahramanlıklarla dolu bir milletin evlatlarıyız. Değerli arkadaşlar, bizler milletçe çok zaferler gördük. Dirilişler, yükselişler, destanlar yaşadık. Öyle günler geldi ki geldiğimiz günlerde hüzünler, acılar da gördük. Bu coğrafyada Metehan'ın disipliniyle, Alparslan'ın cesareti, Fatih'in inancı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kararlılığıyla dimdik ayaktayız. Değerli hemşehrilerim, bizim tarihimizde utanılacak, başımızı yere eğecek tek bir an, tek bir sahne, tek bir olay yoktur. Biz ecdadımızla gurur duyan, alnı dik gezen bir milletiz. İşte şimdi görüyoruz dünyanın halini. Dünyayı kan ve gözyaşıyla, katliamlarla, soykırımlarla hakim olmak isteyenler dünyanın gözü önünde hiç utanmadan, sıkılmadan soykırımlar, katliamlar yapıyorlar.
Ve ekranlarda görüyoruz. Çıkıp dünyaya evet soykırım yapıyoruz, yapacağız, bu bizim hakkımız diyorlar. Ve hiç utanmadan da adalet, medeniyet, şefkatle yoğrulmuş milletimize iftiralar ve tehditler savuruyorlar. Yine söylüyorum, bizim tarihimizde tek bir kara leke yoktur. Biz üç kıtaya hükmederken, Balkanlar hükmümüz altındayken, hükmümüz altında dinler, diller, kültürler varken özgürce, bağımsızca insanların yaşamalarına müsaade ettik. Ve bugün o dinler, diller ve kültürler hala ayakta ve hayattadır. Bizim her yıkılışımızda veya yükselişimizde hiçbir utanılacak sahne bu milletin geçmişinde olmamıştır. Değerli hemşerilerim, 102 yıl önce kapkaranlık zamanlar yaşadık. Dört bir yandan ülkemizi parçalamak için saldırmışlardı. Vatanımızın dört bir yanı işgal altındaydı. Karanlıktı. Milletimiz yorgun düşmüştü. Ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk milletiyle kenetlenerek köy köy, mahalle mahalle, sokak sokak, kasaba kasaba, şehir şehir bağımsızlık meşalesini yakarak milletiyle el ele karanlıkları yırtarak milletimizi tekrar aydınlığa çıkardı. Ve buradan meydan okuyoruz. Kayseri'nin bu meydanından şunu söylüyoruz. Biz bu coğrafyaya diz çökmek için değil, dimdik ayakta durmak için yemin ettik. Ve her şeye rağmen bu coğrafyada hep var olacağız. Sadece kendimiz için değil, mazlumlar için de var olacağız. Sevgili gençler, bu sözlerim size. Sizler bizim umudumuzsunuz. Sizler bizim ümidimizsiniz. Geleceğimizsiniz. Kızıl elmamızsınız. Sizler düşerseniz, sizler yıkılırsanız milletimizin geleceği yıkılır. O yüzden sizlerin sosyal medyada veya farklı platformlarda aile bağlılıklarınız, millet aidiyetleriniz sorgulanır hale getirmek isteyenlere inat, zehir tacirlerine inat, dimdik ailelerinizle beraber bayrağımızı yüceltmek için ayakta duracaksınız. Sizler spor salonlarında olacaksınız. Sizler sanat salonlarında olacaksınız. İlim yuvalarında olacaksınız. Sevgili anneler, babalar, gençlerimize kurulan tuzakların farkında olacağız.
Fitne tohumları ekenlere inat, bizi birbirimize düşürmeye çalışanlara inat, uyanık, kararlı ve dimdik duracağız. Sevgili hemşerilerim, ben bu duygularla başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm gazilerimizi, şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Her birinize saygılar sunuyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.